Bir mor çiçekli laden var, bir de beyaz çiçekli laden var. Bu Cistus salvifolius, Adaçayı yapraklı laden diye geçer. Laden müthiş faydalı. Özellikle bu aydan sonra şu taze sürgünlerini, taze dallarını toplayıp kurutup kışın gribe karşı, soğuk enfeksiyonlarına karşı, üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı kullanabilirsiniz. Hatta zarflı virüslere karşı en etkili bitkilerden biri. Bilginiz olsun. Çayı efsanedir. Yani öyle lezzet açısından değil ama koruma açısından efsanedir. Bu da Cistus creticus tüylü laden. İşte bakın böyle. Bunu topluyoruz. Zarflı virüslere karşı dediğim gribi düşünün, koronayı düşünün ve benzeri hastalıkları düşünün. Korkmayın, için gitsin. Ama abartmayın tabi. Her bitki çayında olduğu gibi değişimli, dönüşümlü.